Ya Rabbi, Ya Rabbi sen iki cihanda da Galatasaray'ımızı aziz eyle ya Rabbi. Arkadaşlar bugün günlerden Galatasaray, yani saatler kaldı. İnanılmaz heyecanlıyım bugün. Tüyler diken diken. İçeride Bayern Münih'le oynuyoruz. Yani sadece Bayern Münih'le oynamıyoruz. Maalesef, maalesef çoğu rakibimiz de Bayern Münih'i destekliyor. Bunu üzülerek dile getiriyorum ama olsun. Zaten biz yıllardan beri Türkiye'deki futbolun Galatasaray'a karşı oynanan bir oyun olduğunu biliyoruz. Yabancı değiliz bunlara. Bunları bir kenara bırakarak arkadaşlar bugün Galatasaray maçı kazanırsa bambaşka şeyler konuşacağız. Onlardan biri şu: hedef final. Onun altını çizelim. Bayern Münih'i yenersek hedefimiz final artık. Dışarıda United'ı, içeride Bayern Münih'i yenen bir takım finali çok rahat oynar. Benim skor tahminim 3-2 arkadaşlar. Herkesten bir skor tahmini rica ediyorum şuraya. Eğer Galatasaray kazanırsa ve skor tahmininiz tutarsa söz veriyorum sizi etiketleyerek hikayemde paylaşacağım. İlk 11'e gelecek olursak, bana deseler ki Kadir sen Okan Buruk'sun, kadroyu al sen çıkar deseler şu kadroyu çıkarırım. Kalede Muslera, sağ bek Eli Cigerli Boey, stoperler Davinson Sanchez ve Nelson. Neden Nelson? Çünkü Nelson küstürüldü. Nelson'u takıma geri getirmemiz lazım. Bu maç o maç işte. Nelson mükemmel bir stoper arkadaşlar. Böyle birden hemen çizemeyiz Nelson'u. Sol bek Abdülkerim Bardakçı. Çünkü Angelino maalesef defansif yönü çok kötü. Abdülkerim daha iyi olur orada. Önlerinde Lucas Torreira, Dinamo tabii ki. Hemen yanında Kaan Ayhan. Neden Kaan Ayhan? Kaan Ayhan'ın savunma yönü daha iyi. Fakat Ndombele eğer hazırsa Ndombele de olur. Yani şu an Ndombele hazırsa Ndombele derim ben. Değilse Kaan Ayhan. Önlerinde Hakim Ziyech. Oynat abi. Sakat makat nereye kadar ya? Siz bu maçlar için geldiniz oğlum, oynayacaksınız. Sağ açık Titi, Titi. Bu maçlar senin maçların. Göster artık kendini. Sen yetenek abidesisin ya. Bazen paspal gibi oynuyorsun, saçmalıyorsun. Yakışmıyor sana. Sol açık Wilfried Zaha. Önlerinde Mauro Emanuel Sicardi. Olur da Sicardi oynamazsa ki inşallah böyle bir şey olmaz. Yani ya Rabbi şimdi öyle bir şifa ver ki Icardi'mize. Ya eskisinden daha sağlam oynasın ya. Ya Lao Raşid Gezal Allah'ından bul lao. Başka bir şey demiyorum lao. Bir de Beşiktaşlar hala konuşuyor ya. Hakem hakkımızı yedi diyor. Ya o adamın ayağına vole çekti. Faulü size verdi, hala siz konuşuyorsunuz. Bırakın ya. Olur da Icardi oynamazsa arkadaşlar Zaha'yı forvete çekerim. Kerem Aktürkoğlu'nu sol açığa çekerim. Benim kadrom bu. İnşallah bu kadroyla çıkar ki %95 aynı bir kadro bekliyorum.
Diyerek başınızı daha fazla ağrıtmıyorum arkadaşlar. Allah'ım, Allah'ım sana kurban olayım. Onların vurdukları içeriden çıkıp dışarı gitsin. Çizgiye çarpıp geri çıksın. Bizimki köşe bayrağına çarpıp gelsin içeri girsin ya Rabbi. Amin, amin, amin. Arkadaşlar bol bol dua edelim. Bugün gerçekten çok ama çok önemli bir maç. Yani en azından böyle bir puan bile olsa mükemmel olur. Galibiyet olursa zaten 50 yıl sonra konuşulacak bir galibiyet olur. Böyle bir tarihi zafer olur. Allah'a emanet olun. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.